Yeniden merhabalar arkadaşlar. A Y T'de beşte beş programının ikinci videosu için karşınızdayım. Birinci videoda hatırlarsanız polinomlar konusunu ele almıştık. Sıradaki konumuz ikinci dereceden denklemler konusu. iki bin on sekiz A Y T'sinde sadece bir soru geldiğini görüyoruz son iki yılda. iki bin yirminin limit, türev ve integralsiz bir sınavında ikinci dereceden denklemlere çok iş düşeceğine inanıyorum ben. Daha fazla soru bekliyorum ikinci dereceden denklemlerden. Hem T Y T'nin hem de A Y T'nin ortak konusu olduğunu hatırlatmak isterim. İkinci dereceden denklemler konusu gerçekten çok zevkli. Genel anlamda kazanımlarına baktığımızda delta üzerinden sorular geldiğini, kökler çarpımı ve kökler toplamından çok fazla sorular geldiğini görebiliyoruz. Özellikle kökler çarpımı ve kökler toplamı kazanımlarına çok fazla dikkat edin arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Geçtiğimiz yıldaki A Y T sorularında yine köklerini polinomlar üzerinden vererek bir soru sormuşlardı. İkinci dereceden denklemlerin bazı kazanımlarından faydalanmıştık biz burada. İkinci dereceden denklemleri yapabilmenin en kolay yollarından bir tanesi çarpanlara ayırma konusuna hakim olmaktan geçiyor. Dolayısıyla çarpanlara ayırmayı da daha öncesinde ufak bir gözden geçirmekte fayda var sevgili arkadaşlar. Şimdi sizler için hazırladığım beşte beş A Y T ikinci dereceden denklemler konusunun sorularına geçebiliriz. Birinci soruyla başlayalım. X kare artı mx artı n artı bir eşittir sıfır olacak şekilde bir ikinci dereceden denklem tanımlanmış. Bu denklemin farklı iki reel kökü vardır diyor. Biz bu tür cümleleri ilk gördüğümüzde aklımıza ax kare artı bx artı c eşittir sıfır şeklinde tanımlanmış ikinci dereceden bir denklemin deltasını bulmak geliyordu. Delta nasıl bulunuyordu? B kare yani ortadaki x'li terimin katsayısından eksi çıkarıyoruz. dört çarpı a yani x kareli terimin katsayısını çarpı c yani sabit terimimi. Neden biz deltayı buluyorduk? Çünkü delta büyüktür sıfır olduğunda, delta büyüktür sıfır ise farklı reel iki kök oluyordu. Farklı reel iki kökümüz oluyordu. Delta eşittir sıfır ise aynı yani çakışık kökler oluyordu. Ve delta küçüktür sıfır ise iki farklı sanal kök oluyordu. Bir başka ifadeyle reel kökü yoktur diyorduk biz. Reel kökü yoktur cümlesini ya da bunun benzeri soru tiplerini limit ve türevin tanımlılık kısımlarında çok fazla karşılaşıyorduk. Benim tahminim ya da öngörüm şöyle bir şey arkadaşlar. Bu sene bu konular kalktığı için, limit türev integral kalktığı için e, bu tür soruları ikinci dereceden denklemlerde karşımıza çıkarabilirler.
O zaman ben denklemimin deltasını bulmak için hemen yan tarafa geçiyorum buraya. Delta eşittir b kare, yani x'in katsayısı m kare eksi dört çarpı x karenin katsayısı bir ve sabit terimim n artı bir oluyor. İşte deltamın sıfırdan büyük olması gerekiyor. Yani eksi dört içeriye dağıtırsam eksi dört n eksi dört büyüktür sıfır olması gerekiyor. Sorumun devamını buradan yapmak istiyorum. Ben negatif ifadelerimi karşıya atayım. M kare yalnız kalsın. M kare büyüktür dört n artı dört. Yani cevabım Denizli oluyor. Unutmayalım. Delta'dan bu sene bir soru mutlaka geleceğini düşünüyorum ben. Çünkü tanımlılık kısmında süreklilik ve türevlilik kısmına baktığımızda tanımlılık şartı vardı. Ve e, özellikle e, A bölü B şeklinde rasyonel verilmiş fonksiyonların ya da denklemlerin tanımlılığını biz ikinci dereceden köklere, denklemin köklerine bakarak bulabiliyorduk. Evet, ikinci sorudan devam etmek istiyorum. İkinci soru. iki x kare eksi sekiz x artı m eşittir sıfır şeklinde bir denklem var. İkinci dereceden bir denklemim var. Denklemin kökleri hakkında x bir ve x iki diyor. Hemen aşağıya bakıyorum ben. iki x bir yani denklemin herhangi bir kökünün herhangi bir tanesinin iki katından diğer kökünü çıkarmış eşittir beş demiş. Ne alaka? Yani biz bunu böyle bir formül bilmiyoruz. Böyle bir e, ilişki bilmiyoruz. Evet, bunu bilmiyoruz ama denklemin kökleriyle alakalı başka ilişkiler biliyoruz. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır şeklinde verilmiş bir denklemin kökler çarpımı, köklerini bulmadan kökler çarpımını hesaplayabiliyordum ben. Kökler çarpımı c bölü a'ydı. Yine aynı şekilde kökleri bulmadan kökler toplamını bulabiliyordum. Kökler toplamımda eksi b bölü a oluyordu. Beni bilen bilir, formül ezberletmeyi çok fazla sevmem. Dolayısıyla ben diyorum ki öğrencilerime, sana herhangi bir ikinci dereceden denklem verildiğinde kökler çarpımı ve kökler toplamını bulabilmek için x karenin katsayısını bir yap. X karenin katsayısını bir yaptığında zaten kökler çarpımı ve kökler toplamı kendini ele veriyor. Kökler çarpımı c bölü a, kökler toplamı b bölü a, yani onun eksilisi oluyor. Dolayısıyla ben denklemimi yine aynı mantıkla çözeceğim. iki x karedeki ikinin katsayısı iki olan katsayıyı bu şekilde bölen olarak dağıttığımda denklemim x kare eksi dört x artı m bölü iki eşittir sıfır oluyor. Burada m bölü iki'm kökler çarpımım K Ç. Yine kökler toplamım ise bunun Eksilisi oluyordu. dört oluyor. E ben buradan yola çıkarak o zaman aşağıdaki ilişkiyi de yazıyorum. iki x bir eksi x eşittir beşten. Kökler toplamımı altına yazıyorum. Çünkü kökler toplamımın ne olduğunu biliyorum. İfademi taraf tarafa topladığımda x ikiler birbirini götürecek. üç x birim dokuz iken x bir buradan üç çıkıyor. Köklerimden bir tanesinin üç olduğunu biliyorum. Söylediğim gibi arkadaşlar x kareli terimi katsayısı bir olacak şekilde sadeleştirmek yaptığımızda sabit terimim kökler çarpımı, ortadaki x'li terimimin de negatif hali kökler toplamımı verecek. Gelelim üçüncü soruya. İki tane ikinci dereceden denklem yazmış. Denklemin köklerini bize birinci denklemin köklerinden bir tanesinin dört olduğunu, yine ikinci denkleminin köklerinden bir tanesinin eksi iki olduğu verilmiş. Ve bu denklemin, iki denklemin diğer köklerinin eşit olduğu söylenmiş. Yani x iki buradan a ise bu denklemimin ikinci kökünün de a olduğunu bilmem gerekiyor. Buna göre m kaçtır demiş. Çeşitli çözüm yolları olabilir sevgili arkadaşlar. Mesela bir denklemin kökünü veriyorsa onu götürüp x yerine yazdığımızda o denklemi sağlaması gerekiyor. Bu yöntemlerden bir tanesi. Fakat m'nin bulunduğu yere dikkat çekmek istiyorum. M diye sorulan bilinmeyenim baktığımda orta terimde, yani x'li terimin yanında yazılıyor. X'li terimin yanındaki katsayı bana kökler toplamını veriyordu. Bu bir ipucu bana. O zaman ben sorumu kökler toplamından devam ettirmek istiyorum. Birinci denklemimin kökleri dört ve a değil miydi? Evet. Kökler toplamım dört artı a. E o zaman benim kökler toplamımı ortadaki terimin katsayısının eksilisi diyorsam eksi beş mi? Yine aynı ilişkiyi aşağıdakinde yazmak istiyorum ben. Artı a eşittir. Bu da m çıkacak. Buradan ikinci iki değişkenli bir denklemim var. Ben burasını eksiyle çarptığımda dört artı a eşittir eksi beş m, iki eksi a eşittir eksi m ifadesine ulaşıyorum. Taraf tarafa topladığımda şuradan devam edeyim ben. dört iki daha altı. Artı a eksi a'yı götürsün. Eksi altı m buluyorum ben. E o zaman bu durumda m eşittir eksi bir eder. Cevabım Ceyhan olur. Kökler toplamı ve kökler çarpımının işlendiği güzel sorulardan bir tanesi. Geçelim dördüncü soruya. Sevdiğim soru tiplerinden bir tanesi. Genellikle arkadaşlar ikinci dereceden denklemlerde kökler çarpımı, kökler toplamı sorularında bize Gerek rasyonel sayılar, bazen köklü sayılar ve genellikle çarpanlara ayırma gibi konuların alt kazanımlarından faydalandıracak. Örneğin burada bir kesirli sayı toplamını görüyorum. Kesirli sayı toplamını görüyorum. O zaman örneğin burasını x iki ile burasını x bir ile genişlettiğimde ne çıkıyor benim karşıma? X iki artı x bir bölü x bir çarpı x iki eşittir eksi beş bölü üç buluyorum. Bu bir yerde dursun. Bu bize lazım olacaktır. Evet, hemen yukarıdaki denklemime dönmek istiyorum. Renk değiştir. Yukarıdaki denklemimin kökleri x bir ve x ikiymiş. Denklemimin kökleri x bir ve x ikiymiş. Tamam. Ne demiştik? Bu şekilde verilmiş bir denklemin, yani x karenin önünde herhangi bir katsayı olduğunda, birden farklı bir katsayı olduğunda o katsayıya tüm ifademdeki terimleri böldüğümde o zaman kökler çarpımı ve kökler toplamını bulabilmek için bize kolaylık sağlıyor demiştim ben. Evet, bu şekilde yazdıktan sonra sabit terimim, yani sondaki ifadem bize kökler çarpımını verecekti. Burası kökler çarpımı. Yine aynı şekilde ortadaki terimimin e, eksilisi ise kökler toplamını verecekti. Ben bu bulduklarımı biraz önce yukarıda rasyonel toplamasını yaptığım, kesirlerde toplama işlemini yaptığım, e, bulduğum ifadede yerine yazarsam, yani kökler çarpımı yerine p eksi bir bölü p yazarsam, kökler toplamı yerine de bir bölü p yazarsam işte bu eksi beş bölü üç oranını veriyormuş. Şurada hemen ufak bir değişiklik yapmak istiyorum. Ben şurada p'leri sadeleştirirsem bir bölü p eksi bir eşittir eksi beş bölü üç ediyormuş. İçler dışlar çarpımından eksi beş p artı beş eşittir üç. Yine aynı şekilde eksi beş p eşittir eksi ikiden p eşittir iki bölü beş, yani Adana cevabını buluyorum. Daha önce de söyledim, sorunun başında da söyledim. Kökler çarpımı ve kökler toplamını uygulayabilmemiz için bize tıpkı burada olduğu gibi ikinci dereceden denklemlerle alakası olmayan fakat farklı T Y T kazanımlarını içeren bazı ilişkilerden yola çıkarak orijinal sorular soracaklar arkadaşlar. Son soru. Son soruya baktığımızda bol bol bilinmeyeni olan bir soru olduğunu görüyoruz. Gözümüzü korkutmasın. B A'dan farklı olmak üzere X değişkenine bağlı böyle bir ilişki vermiş. Buna göre denkleminin köklerinin toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Denkleminin köklerinin toplamı kökleri bul da topla anlamına gelmeyecek. Bize K T dediğimiz kökler toplamını, yani eksi B bölü A dediğimiz ifadeyi verecek. O zaman biraz burada oynama yapalım. Biraz değişiklikler yapalım. Biraz üzerinde oynamalar yapalım. Bu soruyu o şekilde çözelim.
Örneğin payda eşitlemekten yola çıkabiliriz. Nasıl? Burasını B ile burasını A ile payda eşitlesem ben. Yukarısı iki parantezinde B eksi A oluyor. Evet. Bölü A çarpı B eşittir. Yine burada bir payda eşitleme yapmak istesem ben şöyle şurasını x ile şurasını da A eksi B artı x ile çarpmak istesem ama işsizlik x eksi A artı B eksi x bölü x çarpı A eksi B artı x ifadesine ulaşmış oluyorum. Evet, bir nebze rahatladım. Çünkü bir şeyler gördüm ben orada. Ne gördüm? Burada artı x eksi x'i götürecek. Burada b eksi a ifadesi buradaki b eksi a ifadesiyle sadeleştiğini görüyorum ben arkadaşlar. Çok iyi. Hemen içler dışlar çarpımı yapacağım ben. Bu taraftan şurası birdi. İçler dışlar çarpımı yaptığımda şuraya taşıyayım. Belki daha işlem devam eder. A çarpı B eşittir. iki ile x'i içeriye dağıtarak devam ediyorum ben. iki a x evet eksi iki b x o da tamam. Eksi iki b x o da tamam. Artı iki x kare ifadesine ulaşıyorum. Hmm. Tamam. İkinci dereceden denklemlerde bütün ifadeleri bir tarafa çağırıp diğer tarafı sıfır bırakmakta fayda var. Dolayısıyla ben diyorum ki A B'yi karşıya atalım. O zaman orada sıfır kalıyor. iki x kare iki x kare e, eksi hatta artı x parantezinde iki a eksi iki b eksi A B denklemine ulaşmış oluyorum. İkinci dereceden bir denklem. Sorunun başında hatta diğer sorularda da söylediğim bir şey vardı. Kökler toplamını bulabilmek için x karenin önündeki katsayıyı hepsine bölerek bulabiliyordum ben. Bu durumda kökler toplamım benim buradaki ifademin eksilisi olacaktı. Yani eksi iki parantezinde a eksi b bölü ikiden sadeleştir o zaman bunları, eşittir eksi a artı b, yani b eksi a'dan cevabım Adana olur. Son soru biraz daha işlem kabiliyetine dayalı bir soruydu arkadaşlar. İkinci dereceden denklemlerde çok fazla kökler toplamı ve kökler çarpımı sorularına karşılaşacaksınız. Umarım sizin için faydalı ve eğlenceli geçmiştir. Yine bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.